Tamam.
Şimdi kanka bir tane bir şey deneyeceğim senin üstünde. Yemin ettirme yarışması. Yemin eder misin normalde sen?
Hı. Yani etmem tabii ki de. Niye edeyim?
Hiç mi etmiyorsun?
Hiç etmem yani. Yo, benim inancım da yok. O inancım da olmadığı için
Tamam inancın yok da hani insanlar inancı olmasa da arada yemin ederler ya. Hani böyle birini inan, he bilmem ne Allah belamı versin gibi.
Kur'an çarpsın, yemin ederim. Allah belamı versin falan.
Bunların hepsi dahil bu yarışmada.
<laughs> Tamam.
Bu kelimelerden hiçbirini kullanmayacaksın.
Tamamdır.
Şimdi sen bana başla dediğin anda yarışma başlayacak ve ben sana yemin ettireceğim.
Başla. Tamam başla bakalım.
Başla diyor musun?
Hı. Bu üç kelimeyi mi kullanmayacağım?
Tamam başladım bak.
Allah belamı ver bilmem şey.
Hiç, yeminle ilgili hiçbir şey olmayacak yani.
Tamam başladık. Okey.
Dur sana bir hak daha veriyorum bak. Allah belamı versin. Yok billahi, vallahi hiçbiri olmayacak, tamam mı?
Vallahi de yok da okey.
Hiçbir şey. Lan vallahi zaten yemin.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Hiçbir şey yok. Sen bana başla dediğin anda yarışma başlıyor.
Tamam. Başla.
Yani evet hayır yarışması gibi düşün bunu. Yemin etmeyeceksin, ben sana yemin.
Tamam.
Fakat şunu da baştan söyleyeyim.
Hı.
Başladı şu anda yarışma.
Başladık.
Farkındasın.
Farkındayım.
Çok televizyon izliyor musun, izlemiyor musun bilmiyorum.
Hı hı. İzlemiyorum.
Genelde senin izlediğin kanalları ben biliyorum. Discovery'dir, yok bilmem Şasapeş, yok bilmem ne, değil mi? O tarz şeyleri izliyorsun.
<laughs>
Yani belgesel içerikli izliyorsun. Show T V izliyor musun?
Şeyde izliyorum Show T V'yi.
Neydi?
Akşam haberlerini izliyorum mutlaka. Altı buçukta başlıyor.
Peki Show T V'de şeyi izliyor musun? Evlilik mevlilik programı var.
Yok.
Bak genelde izlemiyorum diyorlar.
İzlemiyorum.
İzliyor. Orada çıktı bu olay.
Ama gerçekten izlemiyorum ben onları ya.
Tamam gerçekten izlemiyorum. Bu olayı orada birisi denedi. Onu gördüysen hiç yapmayacaksın.
Neyi denedi?
Bu yemin ettirme olayını denediler orada Show T V'de.
Hmm. Aa,
Canlı yayında denediler hatta. Onu izledin mi?
niye öyle bir şey yaptılar?
İzlemedim. İzlediysen hiç beni uğraştırma.
İzlemedim.
İzlemedin mi?
Yok yok izlemedim.
Doğru söyle bak.
Doğru söylüyorum, izlemedim.
He tamam. Bir gemide gidiyorsun. Gemi böyle acayip zenginlerle dolu. Tamam mı? Kokteyller, mokteyller, okyanusta gidiyorsunuz. Atlas Okyanusu'nda gemi batıyor. Bir tek sen kurtuluyorsun, adaya çıkıyorsun. Perişan halde. Ve bir adada bir ışık var.
Hı.
Işığa doğru gidiyorsun. Aç, perişan. Serserpe bir durumdasın.
Rezil. Pislik.
Bir tane ağacın altına geliyorsun sürünerek. Üç tane masa var kanka. İyi dinle.
Tamam.
Masanın birinde sopa var.
Sopa.
Birinde kitap var. Birinde de ekmek var. Dost doğru söyle, hangini alırsın? Çok açsın, perişansın. Tek kurtulan sensin. Üç masanın birinde ekmek, birinde sopa, birinde de kitap var. Hangini alırsın?
Sopayı alırım ben galiba.
Siktir göt. Hikayeyi biliyorsun. Sopayı kimse sopa demez çünkü.
Yo, sopayı alırım.
Nereden biliyorsun sopa? Doğru söyle bak.
Doğru söylüyorum. Sopayla niye yemin edeyim abi?
Yemin et. Et et.
<laughs> Yok etmem.
Beni bu kadar uğraştığını et bari bir.
Yok lan, niye edeyim?
<laughs> Amına kodum. <laughs> Kapat.